He, he joined your job every day too, right?
Yeah, he, he has to work for his milk.
Yes.
He, he has been working since he was ten, ten days old.
Soon he will be the chef of kebab, I believe. Huh? Efe, you want to do this job? No? Tam köşede çok tatlı bir mekan. Meksika'da böyle hep köşe köşe evler var. Çok güzel duruyorlar. Hepsinin dizaynı. Uh, I believe you don't have money.
Yes, I show you money.
<laughs> Bugün Mexico City'de üçüncü günümüzdeyiz. Ee, ilk bir ve ikinci gün güzel haberler vermiştik ailemizle ilgili.
Привет! <laughs> Вот это вы герои! Heroes!
Sonunda arkadaşlar sınırdan geçtiler. Macaristan'dalardı. Johnny ile buluştular. Şu anda hala Johnny ile beraberler. Budapeşte'de, de, Macaristan'ın başkentinde. Lena'nın da biraz içi rahatladı. Bu süreçte böyle biraz güzel birkaç yere götüreceğim. İlk durağımız kahve mekanı Belgian Waffles. Coffee is done. <laughs>
Yes, oh my God, the nights, nights so cold here. I feel sick and that's why I really need hot.
Yeah. Normalde Meksika sıcak arkadaşlar ama şu anda Mexico City biraz yüksekte olduğu için bayağı soğuk. O yüzden böyle kalınlar giymiş durumdayız.
Oh, have a seat. Today, the first night, I slept less or more good because uh, whenever I got a message from my parents or something, I directly wake up and start do something.
Check. Mm-hmm.
Yeah. Today, my father sent me, but I didn't check because I knew they're <laughs> safe in the apartment.
Yes.
So, and the, the message one, yeah, and the message was that how much they are thankful to us.
Oh, what time was it? one thirty. Uh-huh. Uh-huh.
So I didn't miss <laughs> anything.
That's nice. Okay.
<laughs> Как дела? Ок. Ок.
Oh.
Супер.
Merhaba. Nasılsın? Güzel.
<laughs> Бабушка отдыхает. Все гордимся.
А я своим ремонтом.
Путешественниц. <laughs> Дизайн.
<laughs> Does she like traveling?
Тебе нравится пути- путешествовать?
Вот же, вынуждена, вынуждена.
I have to. I have to.
Um.
А?
Ты отдохнула?
Отдох... Ой, так отдохнула, как никогда не отдыхала.
Like never.
<laughs>
Силы есть? Завтра, завтра на поезд, бабушка.
Да, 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 завтра утром.
Мгм.
Bravo, bravo.
Valla diyor.
Engin is very similar to your father. Like, for example, walking, and your mom was like, "What's the plan? Like, where are we going?" <laughs> And your dad's like, "Oh, let's go take a picture of this. Oh, let's go take a picture of this."
That's true. That's true.
Yeah. Az önce son durumlarını öğrendik ailemizin. Johnny ile görüntülü görüştüğümüzde şey diyor. Bugün diyor onları gezdiriyorum diyor. İşte annenle babanı diyor. Ee, bir şey fark ettim diyor. Ee, sanki bizle takılıyormuş gibi hissediyor. <laughs> Komik ama böyle bir şey söyledi. Evet, evet. Bundan iki ay önce arkadaşlar bir mail aldım. Meksika'nın başkentinde yaşayan iki Türk arkadaşla ilgili. Yanlış anlamadıysam iki. Meksika'ya gelirsek haber verin demişlerdi.
Akif Bey haber vermediniz ya.
<laughs> Sürpriz yapalım dedik.
Vallahi çok yapamadınız <laughs> bizden kaçmaz.
<laughs> Merhaba. Ahmet değil mi?
Ahmet merhabalar.
Eşin?
Gözde.
Merhabalar, nasılsınız?
Şey, <laughs> ve bebeğimiz Efe.
Hoş bulduk. Aa. <laughs> Oh, so beautiful.
Çok güzel.
Gerçekten habersiz geldiniz ya vallahi.
Sürpriz yapalım dedik ya. Açmadın mı daha? Yeni mi açıyorsun?
Yo ya. Açtık açtık. on ikide açtık.
Gelebilir miyiz? Hı hı.
Tabii buyurun buyurun.
Let's, let's sit.
Buyurun buyurun.
<laughs>
Dışarıda içeri nasıl oturmak ister?
Aynen, içeride otururuz ya. Hah, geldik. <laughs> Neyse, bana mail atmışlardı Mexico City'ye gelirseniz haber verin diye. Ben de sürpriz yapayım dedim haber vermek yerine. Yakalandım. <laughs>
How old is how old is he?
Three months.
Three months.
Yeah.
Oh, very beautiful. Gösterebilir miyim kamerayı?
Tabii tabii buyurun buyurun.
<laughs> Efe. <laughs> Ahmet böyle oturabilir mi?
Yeah, yeah.
Böyle oturabilir ya. Otur otur.
Hı hı.
Aynen. Kafayı birden böyle sağa sola çevirebiliyor. Onun dışında
<laughs> Tuttum, kafayı sağlama aldım burada.
aynen kafayı sağlam, onun dışında bir sıkıntı yok.
All he wants is attention.
All he wants is attention.
<laughs> We'll give you all the attention we have. <laughs> How long you been having this shop now?
Uh, over five months.
Four, four or five months.
Five months.
Five months.
She was eight months pregnant when we opened here.
Oh.
Two, three months to find this place. It, that was the hardest part, finding a place because no one wants.
Oh yeah, Roma is very beautiful also. You pick a very nice place also.
Yeah. Şimdi burada e, bizim ev sahiplerimiz aynı zamanda burası aile apartmanı.
Uh-huh.
Yukarıda oturuyorlar.
Aynen.
Aa.
E gördüler yani biz de hamileyiz, hani biz de aileyiz, çocuk bekliyoruz falan. Aa, <laughs> işte ne?
Yardımcı oldular. Sağ olsunlar.
Hayat hayat müşterek yani.
Şeysiz buldunuz, o kefilsiz buldunuz yani.
Aynen aynen kefilsiz.
Okay. And Efe came after that. Huh?
So he he joined your job every day too, right?
Yeah, he, he has to work for his milk.
<laughs>
Yes. You have to work for your milk. <laughs>
He, he has been working since he was ten days old.
Ahmet ile Gözde arkadaşlar yaklaşık herhalde dört ay önce bu restoranı açmışlar. Ahmet Konyalı, Gözde Kahramanmaraşlı. Gözde daha çok pişirmeyi yapıyor. Biri Efe'ye bakıyor, diğeri de pişiriyormuş. Şu anda Efe'ye ben bakıyorum, ikisi aynı anda çalışıyor. Değil mi Efe? Kim o? Kim o? Efe görüyor musun kendini?
Efe gördün mü bak. Bak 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 bak. Aa, Efe oradasın. Görüyor herhalde. Efe'nin Meksikalı ismi Mateo'ymuş. Burada bulunduğumuz mahallenin ismi Roma. Güzel bir mahalle. Burada herkes tanıyor Efe'yi. Değil mi Efe? Ha? Ünlüsün burada.
Abuelaları her geçtiğinde dua okuyor ona.
Aa.
Tabii tabii. Günde en az beş kere dua okumuş yapıyor.
Anneanneler dua okuyormuş. Ne güzel.
Evet.
Babaya gidelim mi? Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Şimdi ben Efe'ye bakarken yemekler hazırlandı. Başlangıç olarak lahmacun. <laughs> Konyalı Ahmet'ten. Hmm. Oh. No, no. There is a city called Konya in Turkey, very famous with this type of things.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lahmacun, pide.
Mm-hmm.
And this is exactly the same taste that you can get. You can try. And there is çiğ köfte, Lena. I don't know if you have you ever tried çiğ köfte?
Of course, in Olympus we were. So you make like this.
Mm-hmm.
You don't need bread?
Mm. You can eat with both.
Mm, super.
Gözde harika. Harika.
Yok. Bizim bunlar Aynen.
Acısı da çok güzel.
Direkt isot.
Hı?
Isot var burada, satılıyor.
Ha, süper.
Isot var ama rengi farklı.
Evet.
Rengi kırmızı. İlk yaptığımda bizim tarifle yaptım.
Biraz daha koyu.
Yediğin anda gözümden yaş geliyor.
Çok ya, Meksikalılar ağlıyordu. O kadar acıydı.
Oo.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Lena'nın şiş kebabı geldi.
You already famous.
<laughs> That's nice. Efe uyuyor. <laughs> Teşekkürler.
Yani şişle nasıl çekildiğini böyle <laughs> ne göster.
Vallahi gösterdim daha önce ama herhalde kendi yöntemiyle gidecek. Babe, there is a style actually that we do. Do you remember? I No, no, with the bread.
From, from this, like.
Pşt. Easy. Teşekkürler Gözde.
Amazing. Amazing.
The other side is Turkey. I didn't see that.
Ah, I didn't know that there is Mexico.
Very good. Demirciye gidip kendi şiş kebaplarını yaptırmışlar. Burada kimse satmıyor tabii ki şiş kebabı. Şunu, şişi.
We found a ranch that cooks halal.
Ah.
Hı hı. Ya Allah.
<laughs>
Last part, the last part of the paper was also divided. Biber. Sonu çok acıydı. Konuşamıyorum. Konuşam, konuşamıyorum. I cannot talk.
Teşekkür ederim.
Valla.
Yes, perfect, perfect. I'm like,
Gözde, öncelikli olarak seni tebrik ediyorum. Ba- tamamen farklı bir iş noktasından gelip böyle lezzet yapabilmek inanılmaz yani.
Ya ben yemek yapmayı çok seviyorum.
E o zaman süper, süper vallahi süper.
Bayılıyorum yemek. Evdeyken de öyleydim. Mesela işten gelirdim.
Aha.
Yemek yapınca çok mutlu oluyordum.
Zaten ne oldu?
Belki de bu senin tutkun yani, yemek yapmak.
Aynen öyle, çok seviyorum zaten. Çok keyif alıyorum.
Kafede, kahve de buradan geliyor. Oo, Türk kahvesi de hazırlanıyor. Efe ne şanslısın ha Efe. Ne anne baba var ya. Şimdiden Meksika'da doğdun, daha nerelere gideceksin Allah bilir.
Wow.
Değil mi?
Yeah.
Anlıyorsun değil mi sen beni? Efe? <laughs> Anlıyor, anlıyor. <laughs>
Anlıyor anlamaz mı? Her şeyi anlıyor.
Meksika'ya, Meksika'nın başkentine yolunuz düşerse arkadaşlar Mexico City'ye kesinlikle Ahmet'le Gözde'nin mekanına uğrayın. Comida Turco Autentica. Kasada kebap. İnanılmaz lezzetli. Vallahi bayıldım. Buradan İbrahim Tatlıses dinliyor herkes mi? <laughs>
Fransız bir kız. Ee, şurada yemek yiyor. Kalkıyor Shazam yapıyor. Geri oturuyor yemek yiyor. Geri kalkıyor Shazam yapıyor. Her şarkı değişti. Dedik biz seninle listeyi paylaşalım. Sonra listeyi gönderdik falan ve çok mutlu olduk.
Mahmut Tuncer ve İbrahim Tatlıses çalıyor genelde dışarıda.
Wow, what is that?
That's irmik helvası.
Halva.
Helva.
Mm, this is so cute.
<laughs> We sometimes eat this with uh, ice cream too. It's amazing.
İrmik helvası da şef.
İrmik helvasını yapıyorum. <laughs>
Şefimiz o.
Ay, vallahi inanılmazsınız ya. Helal olsun.
I never tried it.
Pistachio on top.
Halva from pistachio?
No. Halva on top. Top there is a pistachio.
Mm.
Ahmet'le Gözde sağ olsun. Günümüz o kadar güzelleşti ki burada. Çok güldük. Çok güzel muhabbet ettik. Onları taramış olduk. Sizinle de paylaştık arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Vlogu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Come back. Bye bye. <laughs>